Tekrar merhaba. Bugünkü durağımız Anadolu Medeniyetleri Müzesi. Müzemizi gezmeye başlıyoruz. Buyurun. Müze müdürümüz Yusuf Kıraç Bey ile beraberiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel karşıladınız bizi.
Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ee, buyurun.
Ee, bu soğuk Ankara gününde size fazla e, üşütmeden müzemiz hakkında bilgiler rica ediyoruz.
Hay hay, hay hay, hay hay.
Kuruluş tarihi, açılış kapanış tarihleri. Lütfen.
Ee, önce binayla ilgili bilgi vereyim isterseniz.
Lütfen.
Anadolu Medeniyetler Müzesi, Fatih Sultan Mehmet Han'ın bin dört yüz altmış yedi yılında sadrazamı olan Mahmut Paşa tarafından, Bedesten kısmı Mehmet Paşa tarafından da yine aynı sadrazam Mehmet Paşa tarafından da han kısmı yaptırılmıştır. İki binada içinde bulunduğu taşınır kültür varlıkları gibi taşınmaz kültür varlığı olarak e, kayıtlarımıza geçmiştir.
Çok güzel.
İki binada tescilli kültür varlığıdır. E, Medeniyetler Müze, Müzesi ise Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'ne giderken bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara'da bir Eti Müzesi kuralım fikrinden yola çıkarak e, Eti Müzesi kurma için çalışmalar başlıyor. E, ilk çalışmalar Ankara Kalesi'nin Akkale Burcu'nda başlıyor. Mübarek Galip Bey orada ilk müze müdürü olarak görev yapıyor.
E, daha sonra e, Anadolu Medeniyetler Müzesi'nin bulunduğu Bedesten e, bin dokuz yüz on altı yılındaki yangında büyük hasar gördüğünden e, restorasyon başlıyor ve bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar restorasyon devam ediyor. kırk üç yılında orta salon, şu anda taş eserler salonu olarak kullandığımız salon e, açılarak Medeniyetler Müzesi buraya taşınıyor ve e, Anadolu'daki on iki on üç farklı medeniyete ait e, kronolojik olarak, yani Paleolitik dönemden itibaren Neolitik dönem, Kalkolitik dönem, Eski Tunç, Hititler, Geç Hititler, Frikler, e, Urartular, e, Helenistik dönem, Klasik dönem, e, Roma, e, Ankara kazıları gibi seksiyonlar olmak üzere de farklı seksiyonlarda tüm bu kronolojiyi görebileceğiniz dünyanın en önemli müzelerinden bir tanesi.
Müzeden birisi.
Sonra da malum iki bin yirmi bir e, müzemizin de yüzüncü yılı.
Çok güzel.
Haliyle bu e, yüzüncü yılımızda hem e, anı kitabı ile e, bir e, prestij kitabı yaparak e, e, çeşitlendiriyoruz.
Ne mutlu.
Hem de etkinliklerimizi her ay e, çeşitli etkinliklerle de bu yüzüncü yılımızı taçlandıracağız.
Çok güzel. Müzemiz daha önceden biliyorsunuz ödüller aldı.
Evet.
Dünya müzeleri arasında.
Evet.
Bunlardan bahsetmenizi rica ediyorum.
Müzemiz bin dokuz yüz doksan yedi yılı içerisinde e, yılında e, on bir ülkeden altmış yedi müze arasında e, Avrupa'da yılın müzesi olarak seçildi. E, hala da Türkiye'de bu yılın müzesi ödülünü almış başka bir müzemiz şu anda yok.
Müze yok, evet.
Evet.
Araştırmalar yok.
Evet.
Bir de şey benim çok dikkatimi çekmişti. Pandemiden önce ziyaretçi sayısı.
Pandemiden önce ziyaretçi sayımız e, yaklaşık beş yüz bin civarında yıllık ziyaretçi sayımız vardı.
Evet. Çok ciddi bir rakam.
Biz e, pandemiden önceki e, Ekim ayında ise aylık e, on beş yirmi bin civarında olan ziyaretçimizi kırk beş elli bin civarına yükseltmiştik.
Evet.
Altın elbiseli adam da bunun çok katkısı olmuştu.
Çok doğru.
Daha sonra Selçuklu sergisi falan da yaptık. Yine aynı şekilde ziyaretçi yükselmişti ama pandemi nedeniyle bu sefer tam tersi oldu ve aşağıya çakıldı maalesef.
Tam tersi. Evet. Maalesef.
Şu anda yabancı hiç gelmiyor.
Yani.
E, yerli ziyaretçi de ona göre, pandemiye göre daha az.
Artık hedefleri var zaten müzenin.
Evet.
Pandemiden sonra hızlı bir süreçte inşallah yapacağız.
İnşallah. İnşallah yakın bir zamanda yine ziyaretçilerimizle buluşacağız.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Müzemizi gezmeye başlıyoruz. Yanımızda arkeoloğumuz Emre Köse Bey var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Ee, artık on üç tane bölümden oluşuyor müzemiz.
Evet.
Müzelerimizi sizden e, bölüm bölüm din anlatmanızı rica ediyoruz.
Tabii ki hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim.
Ee, müzemiz sergi seksiyonu olarak kronolojik bir sıra izlemektedir. Paleolitik dönemden başlayıp e, en son olarak klasik döneme kadar, e, Roma'nın sonuna kadar, hatta Bizans'a kadar e, bir sergi düzenimiz var. Burada gördüğümüz bölüm Paleolitik dönem, yani milattan önce bir milyondan başlayıp on bir bine kadar, milattan önce on bir bine kadar gelen döneme biz Paleolitik dönem diyoruz. Bu, bu dönemde insanlar özellikle avcı ve toplayıcı olarak e, yaşıyorlar.
Evet.
Henüz herhangi bir yerleşim yok. E, ve o dönemde özellikle mağara ya da e, nehir kıyılarındaki bu ya, e, insan hayatlarında insanların yaptığı özellikle sileks ya da obsidyen dediğimiz taşlardan yaptığı küçük ya da büyük e, taş eserleri görüyorsunuz. Ve bazı şu vitrinde de o döneme ait bazı gergedan, zürafa gibi e, ya da insan kafatası gibi e, kemik eserleri görebiliyorsunuz. İnsanlar bu tür taş eserlerle beraber bunları hem e, dikiş, nakış ya da kesme ya da avcılıkta kullanıyorlar. Silah olarak da kullanıyorlar. E, ve o döneme ait yine mağara duvarlarında, özellikle mağara resimlerini de burada görebiliyorsunuz.
Tam çıkma yerleri neresi? Nerede? Buluntular nereden?
Bunlar çok sayıda farklı yerlerden, özellikle Türkiye'de e, önemli e, birkaç yer söyleyeyim. Yarımburgaz mağarası var mesela İstanbul Marmara bölgesinde. E, ondan sonra Antalya çevresinde, Akdeniz'de Karain gibi özellikle önemli e, mağara yerleşimlerinde çıkan eserler. Tabii e, Ankara ve çevresinden de çıkan bazı e, taş eserler ve şeyler de var. Kemik eserler de var.
Kemik eserler de var. Şimdi hangi bölüme gidiyoruz?
Şu anda Paleolitik dönemden sonra insanoğlunun yerleşik hayata geçtiği Neolitik döneme geçiyoruz.
Burası.
Evet, burası e, bir canlandırma. Çatalhöyük evinin içi.
Evet.
Çatalhöyük bildiğiniz gibi Konya'nın Çumra ilçesinde. Neolitik dönemin en önemli merkezlerinden birisi. Ee, günümüz, yani milattan önce yedinci bin yıl özellikle Çatalhöyük'ün önemli e, olarak iskan edildiği bir yer. E, burada Çatalhöyük, tipik bir Çatalhöyük evinin içini görüyorsunuz. Boğa kültü, boğa kafalarını görüyorsunuz süsleme olarak. Sonra yine süsleme olarak duvarlarda e, çeşitli e, kök boyalarla yapılmış çeşitli av sahneleri görebiliyorsunuz yine süsleme olarak. E, bu dönemde tabii Çatalhöyük evlerinde değişik bir e, gelenek var. İntramural gömü görüyorsunuz. Yani e, atalarını, ölmüş atalarını genellikle evlerinin tabanının altına gömüyor.
Evet. Bunların orijinalleri Çumra'da.
Orijinalleri Çumra'da tabii. Ama şeyler, e, duvar resimleri ve diğerleri yani ev olarak orijinal değil ama oradaki eserler orijinal.
İskeletler eserler orijinal.
Yine bunlar yine orijinal tabii ki.
Evet.
Çatalhöyük'teki çeşitli evlerin e, duvarlarında e, karşılaştığımız boğa avı sahnesi gibi, e, yine geometrik desenler gibi, yine belki de tarihin ilk şehir planı olarak görebileceğiniz ya da krokisi olarak görebileceğiniz Çatalhöyük'ün kendisinin e, neredeyse kuş bakışı bir resmi var burada. Dünyanın ilk resim mimari planı diyebileceğimiz bir şey, evet.
Mimari planı gibi bir şey.
Tabii e, Çatalhöyük'ten bahsederken, evet, Çatalhöyük derken bu hem Türkiye'nin hem bizim müzemizin hem de Çatalhöyük'ün sembolü haline gelmiş en önemli e, eserlerinden birisi.
Şimdi buna gelecektim ben. Bunun hikayesini de dinlemek istiyorum sizden.
Ana Tanrıça figürünü. E, o dönemde tabii ki Ana Tanrıça kültü çok önemli. E, Neolitik dönemde Çatalhöyük'te olduğu gibi diğer Neolitik dönem merkezlerinde de öyle. Burada e, bir tahta oturan, iki yanında iki tane aslan olan e, steatopojik, yani uzuvlarının normalden daha büyük gösterildiği şekilde tasvir edilmiş ve doğum yapar şekilde tasvir edilmiş bir ana tanrıça görüyorsunuz. Bu tabii ki bereketi ve doğurganlığı temsil eden bir figür ve çok sayıda, daha sonra da göreceğiz şekilde çok sayıda bu tür ana tanrıça figürlerini e, kullanmış insanoğlu.
Bunlar yine Konya Çumra'dan çıkanlar. Çatalhöyük'ten çıkanlar.
Tabii bunlar da Çatalhöyük'ten çıkan eserler. E, Görüyorsunuz diğer e, ana tanrıça figürünleri taştan ya da pişmiş topraktan yapılmış şekilde karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki Çatalhöyük döneminde, yani Neolitik dönemde e, metal henüz insanoğlu işlemeyi bilmiyor.
Evet.
Aynı Paleolitik dönemde olduğu gibi tabii daha iyi şekilde e, özellikle bu tür obsidyen dediğimiz biz bunlar bir volkanik kayaç. E, bunların belli şekilde kesilmesiyle çeşitli alet ve edevatlar yapıyorlar. Ve tabii Neolitik dönemle beraber, tabii Neolitik dönem ikiye ayrılıyor diyebiliriz. E, Akeramik Neolitik ve keramikli Neolitik. Yani insanoğlu seramikken çanak çömlek yapmadan önce yine Neolitik var, ancak daha sonra belli bir dönemden sonra çanak çömlek yapmayı öğreniyorlar. Burada gördüğünüz üzere.
Evet.
E, ve tabii ki insanoğlu yerleşik hayata geçiyor Neolitik dönemde. En önemli özelliği o. Yerleşik hayata geçtikten sonra e, tarımı kullanmaya başlıyor. Tarımı öğreniyorlar. Aslında hangisi daha önce tam olarak onu da tam kestiremeyebiliriz. Hani tarımı öğrendikten sonra mı yerleşik hayata geçiyorlar ya da yerleşik hayata geçtikten sonra mı tarıma geçiyorlar?
Tarım öğreniyor.
O iç içe diyebiliriz ikisinde. Tabii mülkiyet orta, ortaya çıkıyor. Ee, yerleşik hayat ortaya çıkınca evler, kamu binaları belki, ortak alanlar ve onunla beraber e, tabii ki mühürler ortaya çıkıyor.
Evet. Mühürler ortaya çıkıyor.
Tabii ki.
Dönemin imzaları diye.
Evet, aynen öyle. Yine çeşitli duvar resimleri ve kabartmaları.
Evet.
Ee, ve artık Neolitik dönemden sonra Kalkolitik döneme geçiyoruz. Kalkolitik dönem nedir? Ee, Kalkolitik dönem artık insanın, insanoğlunun yavaş yavaş e, madeni eşyaları el gittiği veya kullanmaya başladığı dönem.
Biraz teknoloji yakalamaya çalışıyorlar.
Teknolojinin aynen daha, teknolojinin daha çok ilerlediği dönemler ve o dönemle beraber artık e, boyalar kullanılmaya başlıyor. Yani boyalı kaplar da ortaya çıkmaya başlıyor gördüğünüz üzere. Özellikle kırmızı ve siyah renklerin kullanıldığı boy, çanak çömlekler ortaya çıkıyor. Çanak çömlekler tabii ki bizim için çok önemli. Ee, yazının olmadığı bir dönemde biz e, arkeologlar ya da uzmanlar e, tarihlendirmeyi özellikle çanak çömlek e, tipleri üzerinden yaparız.
Kimlik gibi bir şey sanki herhalde.
Kimlik? Aynen bize hangi döneme ait, bize o tarihi veriyor.
O tarihi veriyor size.
Nasıl yaşadıklarını öğretiyor. O anlamda e, çanak çömlekler ya da çanak çömlek parçaları bile çok önemli bizim için.
Evet.
Ve bu dönemde artık e, çeşitli ufak da olsa maden, madeni aletler görüyorsunuz. Süs eşyaları görebiliyorsunuz. Artık şey de ortaya çıkıyor. Süslenme, özellikle kadın ve erkek için de aynı şekilde geçer. Çeşitli boncuklar, yarı değerli taşlardan, renkli taşlardan e, süs eşyaları da yapmaya başlıyorlar. Ve artık tabii ki e, çanak çömlek tipleri de değişiyor giderek.
Evet.
Bunlar tabii genellikle o dönemde e, çarksız ilk başta elde yapılıyor çanak çömlekler. O yüzden tam düzgün olmayabiliyor bazıları.
Evet.
Ama zamanla insanoğlu şeyi geliştirdikçe çömlekçi çarkını, e, çarkta yapılan şeyleri e, daha daha kusursuz, daha güzel bir şekilde yapmayı öğreniyorlar.
Daha kusursuz hale geliyor.
Kalkolitik dönemden sonra Tunç Çağları başlıyor.
Evet.
Tunç Çağları özellikle Anadolu için çok önemli tabii ki. Ee, ilk şehirlerin ortaya çıktığı, daha büyük şehirlerin ortaya çıktığı dönem e, üç bin iki yüz yılından neredeyse şeye kadar, e, bin iki yüz yıllarına kadar olan dönem Tunç Çağları diye geçer. Tabii araya bir, yani sonra isim olarak değişiyor. Bir Asur Çağı, Koloni Çağları var, bir de Demir Çağları geliyor ama onlar ileride göreceğimiz şey. Ama Tunç Çağları özellikle Anadolu'da e, şeyde, Hattuşaş'ta, e, şu anki Çorum diyeceğimiz yerlerde e, Hititlerden, yani Anadolu'nun ilk devleti diyebileceğimiz Hititlerden hemen önce Hattiler var. Anadolu'nun yerli halkı.
Evet.
Bu yerli halkın yerleştiği yer İç Anadolu bölgesi, özellikle Çorum ve çevresi. Ee, ve onların özellikle Hattuşaş'ta, Boğazköy dediğimiz yerde krali mezarlarda ortaya çıkan e, gö gömü hediyelerini görüyorsunuz burada. Güneş kursları, boğalar ve daha birçok şekilde hayvanları kullanmışlar.
Bizim için de önemi var biliyorsunuz. Büyükşehir Belediye'mizin amblemidir bu.
Evet, evet.
Ankara'mızın. Bu buluntu e, Çorum'dan çıkan.
Çorum'dan, hepsi evet, Çorum'dan, e, Boğazköy'den çıkan eserler, e, krali mezarlardan, bunlara güneş kursu diyoruz tabii ki.
Evet, Çorum'dan çıkan. Bazı. Genelde e, soyluların mezarlarından çıkıyor.
Tabii evet.
Bu da evet.
Yöneticilerin, soyluların. Bunu zaten, aynen bunu Sıhhiye Meydanı'nda e, bir büyük imitasyonunu görebilirsiniz heykel olarak.
Bu da çok bu da çok tanıdık. Evet, evet. Peki burada ne anlatmaya çalışmış sizce?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, bu bir güneş kursu. Güneş kursu hem güneşi temsil ediyor, hem bir hayatı, hem de Hititler için e, daha ve daha çok Anadolu'daki birçok daha sonra göreceğimiz medeniyet içinde boğa ve geyik çok önemli. Kutsal hayvanlar. Ve bu anlamda boğa ve geyiği hem güç e, hem de kutsallık açısından hem güneş kurslarında ve daha birçok yerde e, hem figürün olarak hem bir figür olarak kullanmışlar.
Kullanmış.
Evet. Bu güneş kursları tabii ki genellikle özel törenlerde belli e, asaların baş ucunda geçit törenlerinde kullanılıyor.
Bir filama gibi.
Evet, sancak diyebileceğimiz şekilde.
Sancak gibi, filama gibi.
Bazıları tabii ki hareketli parçalara da sahip. Bunlara biz sistrum diyoruz. Ee, bunlar sallandıkça ses çıkarıyorlar. Ve törenlerde bazıları bu, bu anlamda e, birer müzik aleti haline de gelebiliyor. Tabii artık e, altını bu dönemden itibaren çok sayıda e, çok, çok çeşitli olarak süs eşyası olarak da görebiliyoruz.
Ve bu dönemin yine çok çeşitli e, örneklerini burada çeşitli e, vitrinlerimizde görebilirsiniz. Çanak çömlek, güneş kursları, altın eşyalar, ondan sonra çeşitli, mesela bu eserimiz, eser grubumuz da çok önemli. Ankara çevresinden çıkan e, kadın heykelciği, bunun üstündeki kaplama elektrum dediğimiz bir kaplama. Yani gümüşle altının belli oranda karıştırılarak kullanıldığı bir teknik. Ve arkada da e, yine Horoztepe'den çıkan bir şey tutan, e, bir çocuk tutan ve emzirir şekilde gösterilmiş. Yine önemli bir ünik eserimizden biri. Yani ünik derken nadide.
Nadide.
Evet. Ve yine çeşitli çanak çömlek e, örnekleri, yine artık şey görebiliyorsunuz, e, silahlar görebiliyorsunuz madeni olarak yapılmış bronzdan ya da demirden.
Hem avlanmaya yönelik hem savunmaya yönelik herhalde onlar.
Bunlar artık savaş direkt artık tabii ki savunma ve saldırıya yönelik e, kamalar, kılıçlar şeklinde ya da ok uçları şeklinde görebiliyorsunuz.
Savaş, savunmaya yönelik.
Artık mesela kirmenler var. E, bunlar şey, bazı köylerimizde hala kullanılır.
Evet.
E, ip yap, ip yani yünü ipe çevirmek için kullanılır. E, burada aslında günümüzde günümüze kadar Anadolu'da e, insanlar nasıl yaşamış, e, nasıl e, teknolojiyi ve kültürü ve geleneği nasıl günümüze kadar gelmiş hepsini bu müzemizde bu şekilde görebiliyoruz.
Görebiliyorsunuz.
Artık e, Tunç çağlarının bin sekiz yüz iki bin yıllara geldiğimizde, yani milattan önce iki bin bin sekiz yüzlere geldiğimizde Anadolu önemli bir dönem başlıyor. Asur ticaret kolonileri çağı diyoruz biz buna. Ee, bu çağın en önemli özelliği Anadolu'yla Mezopotamya arasındaki yoğun olarak oluşturulmuş ticaret ağı. Bu ticaret ağı özellikle Asur'la, Ninive dediğimiz başkenti Ninive ile Anadolu'daki önemli birkaç merkez ama en önemlisi Kaniş Karum dediğimiz şu anki Kayseri yakınlarındaki Kaniş şehri. Karum zaten günümüzde şeyde kullanılır. Belki biliyorsunuz. Ticaret merkezi olarak isim. Mesela Ankara'da Karum Alışveriş İsmi oradan gelir aslında.
Tabii. İş merkezi.
Hala da kullanılır. Ee, Asur'la Anadolu arasındaki bu ticaret ağıyla beraber çanak çömleklerde ve çeşitli birçok e, objede farklı, farklılaşma ve çoğalma e, görebiliyoruz. Çanak çömleklerden tutun da e, çeşitli madeni eserlere kadar Asur'dan, Mezopotamya'dan gelen, e, ticaret yoluyla gelen bu eserler Anadolu'dan da karşılıklı olarak çeşitli değerli taşlar, altın ya da e, yine farklı e, objeler açısından e, bir ticaret paylaşımında bulunuyorlar. Ve bu dönemin asıl önemli etkisi ise Anadolu'ya yazının ilk geldiği dönem.
Ee, tabii ticaret çok yoğun olduğu için artık e, yazı ister istemez Mezopotamya'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan da Mezopotamya'ya yine bir şekilde ticari anlaşmalar şeklinde, sözleşmeler, anlaşmalar e, şeklinde Anadolu'ya geliyor.
Evet. Sözleşmeler olmuyor. Evet.
Anadolu ilk olarak yazıyla bu dönemde tanışıyor. Bu yazı tabii ki çivi yazısı.
Evet.
Onun da örneklerini burada göreceğiz.
Tabletler olacak değil mi?
Tabii ki tabletlerde göreceğiz. Burada çok farklı şekilde tablet örneklerimiz var. Bunlar kil tabletler. E, kil tabletler üzerine e, kesik uçlu metal ya da ahşaptan kalemlerle bastırılarak e, yapılan bir yazı tipi çivi yazısı. İsmi çivi yazısı çünkü çiviye benzetilmiş ve ismi o şekilde kalmış. E, burada yine çeşitli, burada gördüğünüz üzere e, çeşitli ticaret kayıtları, e, belli kararlar, kanunlar, e, evlilik belgesi, köle satış belgesi gibi sosyal hayatı bize çok ayrıntılı şekilde anlatan e, tabletler ve çivi yazılı metinler görebiliyoruz. Boşanma belgesi bile var ya o dönemden.
Evet, o kadar var. Tercüme ediliyor tabii bunlar.
Tabii ki hepsi okunmuş şeyler. Tabii o dönemin ticareti olduğu için ne, nasıl Neolitik'te gör, gördüysek burada da farklı şekilde damga ya da silindir mühür dediğimiz çeşitli mühür örneklerini de burada görebiliyorsunuz.
Evet. Hacmi biraz daha küçülmüş.
Tabii biraz daha küçülmüş ve üstü tamamen şey, bir aileye ya da kişiye özel olarak e, şey yapılmış, özelleştirilmiş, evet.
Güzel. Ayarlı.
Yine Asur Ticaret Koloni çağının çeşitli çanak çömlek örnekleri burada şöyle görebiliriz. Bunlar büyük küpler olarak görünüyor. Ancak o dönemde de insanlar hijyene önem veriyorlar. Bunlar banyo kapları.
Bunlar.
Evet. Ee, evet, küvet diye dememiz daha doğru.
Eski banyo küvetleri.
Bu şekilde kullanıyorlar. Artık Asu Ticaret Koloni'nin sonunda on yedinci milattan önce on yedinci yüzyılda, yani bin sekiz yüzde bin altı yüz seksenlerde Hatti, daha önce şeyde gördüğümüz, Tunç Çağı'nda gördüğümüz Anadolu'nun yerli halkı olan Hatti kültürünü e, temel olarak alıp dışarıdan gelen bir kavim, Ha, Hitit dediğimiz bir kavim gelip Hatti kültürünün temelinin üzerine Hitit devletini kuruyorlar Boğazköy'de. Ve Hitit e, bilindiği şekliyle bir organizasyon olarak Anadolu'nun ilk devleti diyebiliriz. En büyük devlet, hatta imparatorluk haline geliyor daha sonra.
İlk bölümümüzü burada bitiriyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere.